Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte gene karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Salih'le birlikte karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Salih'le birlikte çok güzel evler yapacağız ama yapacağımız evleri söylüyorum. Salih Steve'in kafasını yapacak. Yani Steve'in kafasından bir ev yapacak. Ben ise bu e, olduğum kızın. Bunun adı neydi? Alex miydi?
Hı hı.
Evet, ben de Alex'inkini yapacağım arkadaşlar. Bakın şöyle kafama bunu yapacağım arkadaşlar. Salih de Steve'inkini yapacak. Hadi bakalım başlayalım.
Benim kafam.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada hangimizinkinin daha güzel olduğunu e, belirtmek için yoruma yazabilirsiniz. Hadi başlayalım. Ama arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ama
Gel Salih.
ama arkadaşlar videoyu izlemeden önce yapın.
Hayır.
İzlemeden önce yapsınlar.
İzlemeden önce niye yapsınlar? İzlemeden önce yaparlarsa tahmin etmesinler.
Tahmin etsinler yani.
Hadi arkadaşlar biz hemen malzemelerimizi elimize alalım ve başlayalım.
Arkadaşlar biz eşyalarımızı aldık.
Hı. Evet arkadaşlar malzemelerimizi aldık ve ortaya bir duvar çektik birbirimize bakmamak için. Çünkü biliyorsunuz Salih hileci. O yüzden bakabiliyor.
Arkadaşlar ama ikimiz aynı kafayı yapmayacağız ki.
Yine ben istemiyorum görmeni. Arkadaşlar malzemelerimizi aldık. Şimdi başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar telefonumda Steve'in ve Alex'in fotoğrafları var. Onlardan bakacağız ve yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Ya bakarak yapacağız çünkü arkadaşlar unutabiliyoruz. Ee, benim e, benim şeyin kafası burada. Ha, başlayalım. Şimdi benim e, benim Alex'imin saçı böyle e, saçı değil pardon. Teni böyle beyaz. Hala sen kendisine bak.
Tamam. Ben de benimkisinin en altı da
Ben ilk önce kafasını yapacağım. Böyle arkadaşlar çok büyük.
şöyle.
Bu arada arkadaşlar gitsene Salih kendi tarafına.
Tamam.
Bak şey bak bu, bu tarafa doğru bakacak tamam mı Salih? Ya yüzü böyle olacak. Böyle olmayacak.
Bu tarafa mı bakacak?
Evet yüzü falan oraya bakacak.
Benim olduğum yere mi bakacak?
Salih hayır hayır. Ya yüzü böyle olacak, böyle yapacaksın yani.
Ha tamam.
Başlayalım.
Hemen başlayalım.
Çok büyük yapma, çok küçük de yapma Salih, tamam mı? Hatta ben sana ölçüleri söyleyeyim, tamam mı? Kare yapacağımız için.
Tamam.
Hmm, bir, dur ölçüleri, ben ölçüleri alıyorum.
Hop.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on olsun. sekiz, dokuz, on.
yedi, sekiz, on mu?
on Salih, hatta on bir, on bir, on bir, on bir, on bir.
Oha dur ben daha saymadım.
on bir.
bir, iki, üç.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Bir dakika arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Kare olacak ha kafası bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on.
on bir.
Tam on bir olacak.
on bir değil mi?
Hı hı.
Tamam o zaman.
Bak kare olacak ha, tamam mı? Yukarıdan bakınca kare gözükecek. Dikdörtgen değil. Bak böyle. Bak bana bana bak. Bana bak böyle.
Tamam arkadaşlar.
Niye öyle yapıyorsun? Aynı yapalım. Birazcık bir, bir tık geri git. Bir öne git yani. Şurada yap. Şuradan başla.
Tamam arkadaşlar. Bir dakika, şu telefonu benden alır mısın? Ya da alma alma tamam. Böyle daha iyi. Benden bakarsın.
Ben yüzümü kare yapıyorum şu an.
Kaçtı? on bir değil mi?
Evet on bir. Yüksekliği kaç?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Yüksekliği bir, iki, üç, dört, altı, yedi,
on bir yaptım. Etrafında şöyle çember. Çember de on bir değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
dokuz, on, on. Uzunluğu da yani yüksekliği de iyi.
bir, iki, üç, dört, beş.
Arkadaşlar bence biz ilk önce kafasını yapalım. Yani böyle kafasının şeklini yapalım. Öyle gelelim, tamam mı? Sonra hallederiz onu. Kafasının şeklini yapıp geliyoruz. Arkadaşlar şu an ikisini çemberde kafasını yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar biz çember yaptık. Ay.
Böyle kafasını yaptık. Şimdi gözü, kaşı, burnu, ağzı, saçı falan kaldı arkadaşlar.
Kafasını yaptık. Evet arkadaşlar onlar kaldı.
Şimdi onları da yapalım.
Şimdi de onları yapalım.
Şimdi onları ekleyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ay çok heyecanlı. Aç.
Şu telefonu açayım.
Dur telefonu arkadaşlar bakalım. Al bak kendine. Şöyle gözükecek seninki. Arkadaşlar burada Sare e, bu bloğu yanlış almış. Normalde açık bir blok olması gerekirken gitmiş koyu almış bu yüzden. E, arkadaşlar şimdi ben ilk önce e, gözlerini yapacağım. Evet gözlerini yapacağım.
Ağza benim. Tam ağız yaptı. Ben creeper gibi oldum.
Bembeyaz olacak şimdi. Bembeyaz olması gerekiyor şimdi. Bembeyaz bir blok.
Bir dakika. Benim ağzım nasıldı?
Ağzım nasıldı? Ne güzel bir soru. Ay kum aldım ben.
Birazcık kapalı.
Benim arkadaşlar ağzım böyle beyazımsı, böyle pembemsi bir şey.
Pembemsi bir şey. Evet. Duygu'nun ağzı pembemsi bir şey arkadaşlar.
E, pembemsi değil mi?
Değil.
Pembemsi böyle beyazımsı böyle garip bir şey. Ee, şimdi ben gözlerini yapayım ilk, değil mi?
Ben gözlerimi yapıyorum. Yaptım hatta.
Hmm, tam ortası neresi bunun? Sekiz.
Arkadaşlar kafamı yanlış yaptığım için çok çirkin gözüküyor. Şöyle. Benim alnım beyaz gibi. Ama turuncu su bir şey koyacağım alnıma.
Bakayım.
Ben de bakayım.
Hop.
Nasıl Salih?
Bakayım. Oluyor oluyor.
Çok güzel oluyor benimki arkadaşlar.
Benim ten rengim olmadı. Ten rengim olmadı benim.
Şimdi pembemsi dudaklarımı yapıyorum. Ama acaba şeyi böyle gözleri birazcık daha aşağı yapayım bence, değil mi Salih?
Bakayım. Aa, gözleri tam yerinde olmuş, ağzını.
Gözler tam yerinde ama saçlarını kaşlarını nasıl yapacağız?
İlk, ilk önce ağzını yapmalıydın. Ağzından böyle gözüne bakabilirdin.
Boş ver.
Arkadaşlar Duygu her şeyi boş verdi.
Hayır. E boş ver çünkü, anladın mı?
Ay hiç olmadı benimki.
Bakayım niye?
Şurasını kıracağım.
Bu ne Salih?
Ben
Manyak ya. Hayatımda öyle bir Steve görmedim ben. Garip Steve.
yaptım. Ya ten rengi çok iğrenç olmuş ya. Ten rengini kır kırsam mı acaba?
Bilmiyorum ben.
Ya ben ten rengini kıracağım ya.
Çok uğraşırsın ha. Ben sana söyleyeyim de.
Ten rengi böyle olsun mu?
Bilmem, sen sen kendine bak. Bilmiyorum. Nasıl istersen öyle yap.
Ten rengi böyle olsun arkadaşlar. Ben, ben ten rengimi böyle yapıyorum ha.
Sen daha şey yap böyle. Uğraş birazcık. Bu ne Salih yapmışsın? Bu ne? Adam gibi yap birazcık. Benzetmeye çalış.
Benzetmeye çalışamıyorum işte.
Tamam çalış diyorum. Sen diyorsun çalışamıyorum. Benzetmeye çalışamıyormuş arkadaşlar. Benzetmeye çalışamıyormuş. Ben saçlarımı turuncu yapacağım. Çünkü ben e, kendi şeyimin turuncu.
Ben yarı kahverengi, yarısı beyaz oldum ya.
Ben turuncu olduğunu düşünüyorum.
Bizim niye burnumuz yok?
Benimki garip olarak böyle gözük, güzel gözüküyor.
Duygu bizim niye burnumuz yok?
Paşa git onu Minecraft yapımcılarına sor.
Ne biçim yapıyorlar ya? Bizim burnumuz yok.
Aynen öyle.
Oyunu birazcık insan gerçekçi yapar.
Şöyle. Tamam Salih. Adamlara şey yapma.
Suçlular.
Bir sus ya.
Mahkemeye vereceğim.
Üf. Boş konuşuyor her zamanki gibi.
Boş değil, dolu konuşuyor.
Ay susar mısın ya? Çok boş konuşuyorsun şu an.
Susmak ağzımdan gelmiyor.
Salih.
Ne?
Konuşma.
Ne yapayım?
Odaklan.
Odaklıyım.
Öyle konuşuyor.
Şu an ağzımla ilgili bir konu konuşuyorum.
Ya benimki olmadı.
Çünkü arkadaşlar bakalım Duygu'nun saçı biraz önde. Şey yapmışsın saçını, bozmuşsun saçını.
Evet arkadaşlar. Bozmadım saçımı bir kere.
Bak şunları kır.
Ya ge- gelmeyecektin ya, göstermeyecektin arkadaşlara.
Şunları kıracaksın.
Ya arkadaşlara göstermek yoktu yoktu.
Bir şey olmaz.
Kendisine bak, gelmiş palyaço yapmış. Bir de gelip benimkini yargılıyor. Salak çocuk ya. Sanki senin dört dörtlük de.
Evet. <laughs>
Göstermek yoktu, en sonunda gösterecektik arkadaşlar.
Bu, biz bu videoda evin içine yapacağız.
Salak ya.
Hem de kafamızı yapacağız. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bakamaz mı yani?
Bakamaz.
En sonunda görecekler.
Oldu bence benimkinin kafası.
E, kapı nereden girecek? Kapı nereden olacak?
Arkadan.
Arkadan mı gireceğiz?
Bence kafası oldu arkadaşlar benimkinin. Hatta çok iyi oldu. Birazcık e, şey olmuş olabilir ama.
Çok iyi oldu da benim benim kırdığım benim kırdığım yerleri o, o ten rengini yap.
Daha çok uzatayım bence. Aa, aynen, iyi fikir.
Çünkü çok kalın yapmışsın saçını.
Hayır.
Saçın çok kalın.
Saçını hiç kalın yapmamışım hatta. Şu an ben kalınlaştırıyorum saçını. Kalın yapmışsın diyor.
Yapma, bozacaksın lan saçını. Ben yapamıyorum arkadaşlar çünkü bu Minecraft'ta benim kafamın ten rengi yok.
İstemiyorum. Kafasının ten rengi yokmuş.
Ben ten rengimi tamamen açık yapıyorum.
Örümcek sesleri de geliyor. Ben sen videoyu durdur arkadaşlar, biz sonra girelim. Çünkü böyle giderse.
Video kaç dakika? on.
Kapat şimdilik ya.
Yarım saattir uğraşıyoruz yok.
Hadi söyleyeyim.
Tamam, ben kapatıyorum. Evet arkadaşlar biz geri geldik.
Evet arkadaşlar, şu an kafaları bitirdik ama gösterme sadece çok. Kafaları, kafaları bitirdik arkadaşlar. Şimdi evimizin içini yapacağız. Sırayla başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Şu an arkadaşlar evin tabanını, yatağı vesaire falan yapacağız. O yüzden başlayalım. Dın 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 dın.
Evet arkadaşlar şimdi onları yapacağız. Benim yüzüm çok tatlı oldu.
Evet arkadaşlar, içini gösterme yüzünü.
Bir şey olmaz.
Yüzünü gösterme arkadaşlar, en sona göstereceğiz.
Benim yüzüm arkadaşlar gördü zaten.
Arkadaşlar yüzü en sonuna göstereceğiz. Son dokunuşları falan diktikten sonra gösteririz.
Evin içini de yapacağız arkadaşlar. Sonra göstereceğiz.
Arkadaşlar evin içine böyle, evin içini normal ev gibi yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum.
Ama dışı da bizim yüzümüz olacak.
Evet. E,
Arkadaşlar bu dünyayı biz şöyle düşündük ki bu dünyayı da silmeyeceğiz. Böyle burada maceralar yaşayacağız.
arkadaşlar saçma, böyle bir şey düşünmedik.
Öyle bir şey düşündüm ben aklımdan.
Sen düşünmüşsün ama ben öyle bir şey ifade etmedim. Neyse, boş verelim bunu.
Unutmuşum.
Arkadaşlar burada hangi videoları istiyorsunuz?
Bu dünyayı silmeyip burada maceralar yaşayacağız.
Bir sus ya. Konuşuyorum, bir dur. Çocuk ya. Çocuk. Çocuk.
Hadi söyle.
Söylemeyeceğim, vazgeçtim. Şimdi hangi renk kapı yapsam?
Ben tapamı ben kafamı de, demir yapacağım.
Beyaz yap. Kırmızı yapayım. Ben demir yapacağım. Bak kafana uygun renk yap bence.
Benim kaf benim kafam siyah.
Ben bunu yaptım. Kafan siyahsa bunu yap bence. Ben beyaz yapacağım o zaman. Ya.
Beyaz yapacağım.
Ben beyaz yapacağım.
Benim kafam zaten beyaz. Ben yaşlandım.
Ben evimin kapısını yaptım. Şimdi yaptım. Ondan sonra şunu kır.
Otomat yapmam lazım. Otomat.
Niye?
Benim canım öyle istiyor. Otomatlı kapı seviyorum ben.
Arkadaşlar bence durduralım, tamam mı videoyu? Yaptıktan sonra geri gelelim. Olur mu?
Olmaz.
Evimizi güzelce yapalım arkadaşlar. Ondan sonra geri gelelim. Mesela kapat. Kapat. Şşt, çocuk.
Her zaman kapatıyoruz, hayır.
Kapat sen, video uzun oluyor çünkü. Arkadaşlar video uzun olunca sıkıcı olmuyor mu? Ben sıkıcı olduğunu düşünüyorum. O yüzden kapat.
Hayır, ben düşünmüyorum.
Vururum bak kafa çocuk. Büyük kafalı.
Havalı, havalı, havuç kafalı.
Hadi kapat ya. Saçma sapan konuşma. Kapat hadi. Kapat hemen yapalım.
Evim çalışmıyor. Evim çalışmıyor ne ya?
Iı, evi çalışmayan çocuk.
<laughs>
<laughs>
Saçmalıyorsun şu an.
Ay komik insanlar ya. O ne lan?
<laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Komik insan çocuk adam. Hadi kapat ya. Benim evim birazcık karmaşık oldu ama bir şey olmaz. Karmaşık oldu. Ama ne olacak ki? Belki öleceğiz. Kocaman olsun. Kocaman istiyorum. Şuraya da bir tane kocaman olsun. Şurada bir tane kocaman olsun.
Ya Duygu sen demir kapı yaptın da demir kapının otomatını nasıl yaptın ben anlamadım ya.
Bakma! Sen benim demir kapı yaptığını nereden biliyorsun?
Öyle dedin.
Yok öyle bir şey demedim arkadaşlar. Dedim.
Arkadaşlar öyle bir şey demedi mi?
Demedim, hatırlamıyorum.
Dedi.
Demedim diyorum, anlamıyor musun? He?
Nasıl yaptın lan? Nasıl gireceksin eve?
Dokunma, dokunma, sana ne?
Eve nasıl gireceksin?
Sana ne, sana ne?
Anlamış giriyor.
<laughs> Ya kapat videoyu hadi arkadaşlar, uzun olmasın, hadi bay bay yaptıktan sonra görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Evet arkadaşlar.
Ay ikimizin evi de bitti şu an. Son anda bitti evlerimiz. Şimdi size arkadaşlar evlerimizi gezeceğiz. İlk Salih'in evine.
Evet arkadaşlar. İlk dakika.
İlk sen hayır.
İlk ne olur. Ne olur ne olur. Ne olur.
Senin kan, kan kanal senin kanalın bu arada.
Beni seviyorsan. Beni seviyorsan öyle.
Kan ya Salih.
Ne olur. Ya.
Acındırma kendini, kanal senin kanalın. Gel göster büyüğü. Arkadaşlar Salih'in evi böyle. Steve'in kafasını yapacaktı biliyorsunuz ki. E, Steve'in kafasına benzedi mi? O tartışılır. Gelişinde e, arkadaşlar e, evin içine arkasından.
Evin içine. Evin etrafına bak, bir sürü çiçek var.
Evet arkadaşlar böyle bir oturma alanları falan yapmış. Geçelim evine. Evi her zamanki gibi Salih tarzında bir ev. Her şeyden on on beş tane var. Salih'in bütün evlerinde on beş tane fırın, on beş tane eşya yapma masası, on beş tane kitaplık, on beş tane tablo, on beş tane örs, on beş tane sandık, on beş tane yatak, on beş tane her şey, on beş tane. <laughs> Bu yüzden.
Hadi gel gel senin ya.
Gel göstersene ya tam olarak. Gel gir eve.
Aa dur, oyun bozuldu.
Arkadaşlar şöyle bakın.
Arkadaşlar böyle bir evim var.
Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bu arada Duygu hile yapmış. İki katlı ev yapmış.
Hayır ya gel. Gel benimkinin önüne geç. Gel. Gel benimkinin önüne geç. Arkadaşlar.
Kapıyı kapatma. Arkadaşlar Duygu her zaman kapıyı kapatmıyor ya.
Gel. Arkadaşlar benim böyle, ben biliyorsunuz Alex'i yapacaktım.
Böyle tipsiz.
Arkadaşlar bu arada niye böyle olduğunu, niye garip olduğunu, niye garip olduğunu söyleyeyim.
Kaşı iğrenç olmuş.
Çünkü Alex'in saçları uzun ve e, omzunda bitiyor. Ben omzunu yapmadığım için böyle oldu. Gelin şimdi geçelim.
Arkadaşlar kaşı iğrenç olmuş.
E, sus be. Böyle girin arkadaşlar.
Sade.
Gir.
Girdim.
Böyle arkadaşlar bir televizyon yaptım. Burada oturma alanları var. Gel yanıma göster. Böyle arkadaşlar oturma alanları var. Televizyonumu göster bir.
Televizyon çok dövüş.
Böyle. Arkanı.
Ha dövüş dövüş. Ha Survivor var.
Hadi <laughs> mavi benim, sarı beyaz. Şöyle arkadaşlar bakın böyle oturma şeylerim var. Gelin üst kata çıkalım.
Üst kat mı var? Oha ben bu merdiveni görmedim. Vallahi billahi görmedim merdiveni.
Böyle arkadaşlar burada da yatak odası var.
Oha merdiveni vallahi billahi görmedim he. Eve girdiğimde böyle çat diye girdim.
Tamam hadi hadi gel yukarı göster. Arkadaşlar orası da o, atlama salak, atlama ya atlama.
Aa!
Arkadaşlar ne kadar salak bir insan bu.
Çıkamıyorum.
Arkadaşlar şu an yaratıcı modda olduğumuz için olmuyor. Bakın arkadaşlar yatak odam da böyle. Göster. Şöyle arkadaşlar yatak odamı yaptım. Böyle sade güzel bir. Arkadaşlar iki katlı yapmamın sebebi zaten benim evim saden daha büyük olduğu için. Ve çok büyük olurdu yani gereksiz büyük oluyordu. Ben de dedim iki kata ikiye böleyim dedim.
Ben de ben de yapacaktım ama yapmadım. Ben de yapacaktım ama yapmadım. Benim benim kafam çok büyük.
Arkadaşlar şimdi gelin Salih. Gel yanıma.
Ben de yapacağım videonun sonunda.
Yanıma gel. Yanıma gel.
Videonun sonunda yapacağım ben.
Gel yukarı gel. Arkadaşlar hangimizin yaptığı kafa daha güzel olmuş? Ben Salih Alex'in saçı kafasını, Salih Steve'in kafasını yaptık. Hangimizin daha güzel olmuş?
Arkadaşlar ben
Yorumlara yazmayı unutmayın. Duygu'nun kimi yoksa Salih'in kimi?
arkadaşlar yazın yorumlara, benimki ise Benimki ise Steve yazın. Duygu'nunki ise
Hayır. Arkadaşlar Salih'inkisi ise Salih yazın, Duygu'nunkisi ise Duygu yazın.
Aa, Steve'li Alex.
Ya Steve yazabilirler mi sence ya? Bir aklını bir kullan ya. Arkadaşlar şöyle gel son, son olarak göster böyle.
Yazabilirler.
Arkadaşlar benimki birazcık dikdörtgen oldu çünkü saçından dolayı. Saçı böyle birazcık kalın olduğu için.
Duygu'nunkisi bir de şey olmuş. Çirkin.
Çok güzel arkadaşlar.
Kafan kocaman.
Arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Alex'in omzuna, çünkü omzunda bitiyor saçı. Bak buraya mesela arkadaşlar böyle uzatsam böyle burayı omzuna kadar yapsam çok güzel olurdu ama.
Bura niye pembe?
Bilmem.
Bu arada Duygu, seninkisi çok kötü olmuş çünkü bir, bir yanına git, kafanın yanına git kafanın.
Gittim.
Kafanın yanına git, kendi kafanın. Yanına git, yanına.
Aa,
Çocuk yanına böyle eğil, yanına böyle git. Böyle yanına yapış.
yapıştım.
Ha. Arkadaşlar benziyor mu? Benziyor mu?
Benziyor.
Duygu'ya benziyor. Duygu'nun kafası kare. Bu taraftan bakınca da böyle upuzun direk gibi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü saçı kalın yani. Kalın, anladın mı? O kadar küçük hemen bakın.
Yapmasaydın. Sen bence üst kat yapmak istiyorum.
Sanki seninki çok güzel de.
Evet.
Sanki seninki çok güzel.
Arkadaşlar
Arkadaşlar Steve'in birazcık sakalları var bu arada. Sakallarının arası birazcık koyu. Salih'inkine bakın. Cınnovara gibi olmuş.
Duygu'nun hem saçı iğrenç olmuş hem de kaşı iğrenç.
Üf, sus be. Konuşma. Boş. Arkadaşlar hangimizin güzel olması da yorumlara yazabilirsiniz. Hadi arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Son bir kere şöyle bakın arkadaşlar. Duygu'nunki sade, benimki çok güzel.
Ay saçmalık. Hadi arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.